Artık siktir git kendine başka bir insan bul. O videoları da başka bir yerde atmaya devam et artık.
Oha be
Yeter. Kovuldun çünkü. Haberin olsun yani Ahmetciğim. Haberin olsun. Haydi bakalım.
<laughs> Bacak omuza yaptıracağım sana.
Allah Allah. Ha? Duvarı göğsümle kırdım lan.
Oy.
kırk altı vurdum çete.
Zorba olma Jrosol.
Aynen. Aslan aynen kanka.
Duvarı göğsümle kırdım oğlum.
Editör lazımdır abi.
Aynen öyle.
Boş.
Ya sinir kurum seni.
Bu arada mister Bronze üçüncü ayını kutlamış. Juster Prime'le dördüncü ay, Tuborg dokuzuncu ayını kutlamış. Scofield ikinci ayını kutlamış. Tuğberk Can'dan on birinci ayını kutlamış. Lacunos çift kaşarlı yersin demiş. <laughs> Scofield Kemal'le olan ilişkimi bitirip sana girmeye başladım. Devam ki pompa bak. Juster kardeş demiş. mister Bronze aleykümselam kardeşim. Ee, başka kaçırdığım bir şey var mı? Lord Mami onuncu ayını kutlamış. Seviliyorsun demiş. Ee, başka da kaçırdığım bir şey. Kekkerlı Mao Prime ile abone olmuş. Başka kaçırdığımız bir şey var mı? Berk üç T L hastası beni neşelendirdiğiniz için teşekkürler. Ay yogim benim demiş. Ee, ne demek ne demek efendim. Çok ben teşekkür ederim. Muhammed Yaşar üç T L e, atıp selam abi yayına şu videoda bakar mısın? Maalesef Muhammed ya. Kamera cici ne? Nereye attın bunu? Bu çocuk bunu nereye koysun? Al böyle basit ha.
Seni koyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Tolu Poyraz çok teşekkür ederim Prime'le abone olduğun için. Bu arada yedi abone kaldı bin yedi yüze. Eyvallah, çok teşekkürler hepinize arkadaşlar.
Tamam, smoke'ları sadece jet smoke var.
A P.
Kaldıracağım seni.
Helal!
Bakacak bakacak.
Helal! Helal!
Ay.
İşte bu be! İşte bu be!
Last player standing.
Siktirin gidin.
Enti enti lan sana. Helal lan.
Ah be.
yedi yedi Kijo yedi açamaz açamaz. Kileri açamaz.
Eyvallah Fuat'cığım.
Nice oğlum bu bir.
Sikiyim ben burada kaldım.
Oy!
Sikiyim işte yeni
Ben burada kaldım. Vupti vupti şurası oldu.
Oğlum şu buz kırsanız amına koyduğum oku. Oğlum o duvar niye yeşil lan? Lan ne oluyor?
Ya oy. Oy Reyna'ya bak oğlum. Sildi bizi. Oy aslan o ne lan?
Kardeşimsin.
Oy.
Kardeşimsin.
Oha.
Aa bir şey diyeceğim. Maç yarın değil mi lan? Chat. Maç yarın değil mi? Ne zaman, saat kaçta maç? Ona göre Nvidia'yı açak. Birde mi? Nasıl yani birde? Dokuzda. Tamam o zaman Nvidia'yı altı yedi gibi açarız.
Oha!
Emeği.
Oha! Klip klip.
Geldi. Double cross sandım ya.
Arkaya baktım, tam.
Bak Heaven'la hiç fight yapmayın.
Senles.
Atladı biri.
Die! Die!
Helal.
Bir tane daha backside.
Hatırladım bunu, bu çok iyi ya. U B K mı be?
Helal.
Helal.
U B K mı be?
Süre Süre.
Ultim var.
Bunu niye U- UBK'dan almamış ki acaba? U B K'da yayındaydı bu sırada.
Süre. Çözemez.
Helal lan sana.
Helal lan sana. Helal olsun be.
Ha, yayını kapanmıştı. Okey.
Aslanım benim be. Helal lan sana.
Harbiden helal olsun be.
Takım lan bu nasıl?
Altında Gökhan.
Stay down.
Helal.
Helal lan Teko. Oğlum sen nesin ya?
One enemy
Helal oğlum.
Sen nesin lan?
Bu nerede?
Dur dur. Bilmiyorum.
B oyuncusuydu, T base olabilir. Ya mid ya T base.
Ah be!
Canı bir Ferit.
Helal.
Helal. Aferin lan.
Görüş sağlıyorum.
Glogat beşinci ayın kutlu olsun, eyvallah, çok teşekkür ederim. beş aydır eyvallah. Helal. Yapıyor ya, yapıyor.
Vurdum. Hil var mı? Çiğdem hile var mı?
Var var var.
Sarı yoktur herhalde başka ya.
Mid açılmış
Açılıyor adam ağa açılıyor.
Volum bitti. Volum bitti.
Çiğdem koşacağım, adam ağa açılıyor, ona cross koy. Ses verme, sana gelecek o.
C dört yok.
Tamam tamam.
Helal, çok iyi.
Öldü.
Helal.
Go A go A go A go A koş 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 oraya.
Ama. Gelin.
Tamam tamam.
Evet evet evet. evet.
Hilin var mı Çiğdem?
iki B.
Var.
A P'si vardı adamın. Spike attım, koşuyorum. A P koşu cross koymuş.
A P hala.
Oğlum ben bunları hep Kemal'den izledim ya.
Kızım.
thirty seconds left.
Çok iyi.
Çok iyi.
Kemal hep yanlış kişilere odaklanmış ha bazı yerlerde, değil mi?
Heaven olabilir, Heaven olabilir.
Çok değişikmiş yani mesela.
One enemy remaining.
Helal.
Bravo be.
Aldım A P'yi.
Oğlum.
Botu geri çekiyorum.
City tarafına yürüdü biri.
Kitchen almış olabilir.
Keşke hepsini aynı anda izleyebilseydik ya.
Helal Çiğdem. C dördü vurdu.
Kırdırmadım. City yakın.
Son otuz saniye.
Site içine doğru kuruyor sanırım.
Koruyabilir.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
sekiz.
Bu fiyatlar ne ya? Ya Arda. Ya şuna chatten bir yazın, bir F beş atsın amına koyayım ya. Üf, bu fiyatlar neye yazıyor hala amına koyayım, şuna bir F beş atsın. Arda'ya bir söylesenize F beş at. Yayını otuz dakika geriden izliyor amına koyayım.
Aa, yılladı.
Tam isabet.
iki C T'ydi.
Son iki City.
Tarek gitti.
C T var mı bir tane, emin miyiz şu an?
Sağından vurabilir belki. Dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son adım biliyorsun solda.
Burası çok iyiydi ya.
Sarıda.
Helal! Let's go! İşte bu be!
Helal!
Clutch yok, clutch vermek yok.
Tek tabanca.
Bittiler, dağıldılar ya.
Dahi değil.
Ultim var, ultim var.
Basayım mı ulti?
Hayır hayır basma basma. Hayır hayır hayır. Hayır kanka ya. Tryhard.
Ya kanka alırsın sen Legosun oğlum ya.
Bak amına koyayım. Kompa
sen Legosun oğlum, korkma lan.
Bak gaza geldi, bak gaza geldi gaza.
Legosun lan işte bu. İşte böyle amına koyayım.
Le Lego geldi.
Oğlum çok gaza geldim bir an oğlum, dedim ki bak bir ultide üç kill alırım dedim, almadı anla ki kanka ya.
Nasıl vurayım?
Ah! Ah be!
Ah bir deagle'ım olsa var ya.
Και ο, και, και ο καθένας για, για
Selamünaleyküm.
Ne anlatıyor bu ya?
Yunanca konuş, Yunanca.
O zaman taze taze size bir sova oynayayım ya.
Παίζει να έχω μπει Istanbul κατά λάθος, bro, να ξέρεις.
Oğlum bak ileri geri konuşma. What, what do you mean bro? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Oğlum ne diyorsun koyayım? İngilizce koy. English, English, mal.
Με level ένα account, πώς γίνεται αυτό;
Kayo. Anana kayo.
Oğlum adamlara niye time out atıyorsunuz lan? Allah Allah. Normal şey söylüyorlar ya. Modlar harbiden bazen yaşatmıyorsunuz insanları amına koyayım.
Kopardı ya.
Bir sakin olun lan.
Yere yaptım.
Silah atabilirim isteyen varsa.
Ben Spectre'e kalacağım ya.
Sikerim hepinizin belasını ha, modlar.
Kalalım Spectre'e.
Kanka bir pas alabilir miyiz? Çok acil.
Ya bak bana bak.
Alalım hemen.
Efendim dayı. İyi dayı, turnuvadayım şu an. Tamam arayayım ben seni bitince.
Talebi ne anasını?
Tamam hadi öptüm.
Hayır.
Ben ona basmadım. Direkt şey yaptım ya.
Modlar mod.
Karşılaşma
Modlar mod hak ettiniz siz bunu. Modlar mod.
duraklattım.
Geldim geldim.
Kalan son oyuncu.
Ah, elli karambit ne
Murat Zafer ikinci ayın kutlu olsun. Glorias'ı okuduk. T R Boran üç T L. Bağış attığım isimle geçenlerde banlandım. Yaptığım siyaset için çok üzgünüm. Dersimi aldım. Bir daha yapmayacağım. Modlar benimle ilgilenebilirse çok iyi olur. T R Boran'a baksanıza.
Kanka C bende. C'yi salıp B ve A'ya fokuslanır mısınız?
Bu arada beş abone kaldı. bin yedi yüze. Uş.
Var mıydı orada?
Ha, geldi geldi.
Bu çok anlakiydi ya. Kusuyordum pardon.
Boş yapma, bronz üçsün, oynayamıyorsun ya.
Ya siktir git ibne evladı. Bok gibi oynuyorsun, harcadığın parayı.
Ya oğlum sen
A geliyorlar.
Sakin olun çocuklar.
Kanka bir
A geliyorlar. A geliyorlar. Sus kapı çeneni.
Ya bir gerizekalı bir sus.
Buna koydum.
Şşş. Lan! Susun lan. İkiniz de.
Spike A'da düştü.
Az önceki dayının klibinde gerçekten bir mahalle ortamı oluşmuş ya orada. Ne oluyor ya?
yetmiş dört.
Oğlum.
Pardon bro.
Ne?
Allah Allah.
Viper's gonna be here.
Viper will be.
Ay!
Nasıl bak ya?
Ayakta kalan son. Bir
Oo! Ne? Muhabbet ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy!
Bu neymiş?
What doing? Gel be abi.
Thanks mate.
Anladım anladım şeyi anladım.
Tam mal Ya. Su katılmamış mal.
İmor hile açmış oğlum işte. Anladım orayı.
Aynen.
Senin sesin gelmiyor ya.
<laughs> O zaman havada sikeyim. Ah be köyü harcadım.
Doğru değil mi?
Ona vurdum.
Ya senin.
Aa ne oluyor oğlum?
Ya Semih kanka mal mısın?
Geliyorum oraya kanka.
Malatyalı.
Malatyalı değil kanka galiba ya.
Oğlum ben neler yaşadım?
Semih nereliydin lan?
Oğlum iyi ki zıpladım, ultiyi dodge'ladım lan.
Güzel. Haydi bitti ya yeter. Yeter yeter başka izleyek mi başka video? Hamit Koç'u da altıncı noktamış. Nerede Şizo? Nerede Şizo? Nerede Şizo?
Şey videoyu bırak da sana bir wallpaper açacağım baksana. Hatta Anıl atmış istersen ondan baksana.
Bu arada bir Mehmet'i çekiyorum buraya.
direkt.
Büyüleyici güzelliğiyle bizi içine çeken
Ay yo yo ben bu videoyu izledim, korktum ben bu videoyu. Mehmet'i bir çeksenize. Yeni şeyleri yapan kardeşimiz.
Peki, nerede?
Mehmet sağ olsun alertleri falan. Ee, bir böyle bir şizo gelmeden şizo gelirken bilmiyorum Mehmet nereye girdiyse gelsin buraya Mehmet.
Yani ya, nerede? Yok. Dur şu chat'e attığım şeye baksana ben.
Ya da sonra yaparız zaman burada değilse. Bakayım. Ne yaptın chat'e?
Wallpaper var da.
Ha bunları gördüm ya. Zaman zaman bu ne oğlum, hepsini aynı gün mü kullanalım? Bunları gördüm. Bunları zaman zaman alıp şey yapacağım işte.
Olsun, öyle atayım dedim.
Şu an ben bunu çok seviyorum oğlum, bu wallpaper'ı. Bu öldürdü beni be.
Ha, dur çekiyorum Mehmet'i. Ha çektim.
Mehmet.
Çektim Mehmet'i.
Kardeşim ee, ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyidir vallahi Mehmet. Bir oyuna geçmeden önce bir eline sağlık diyelim.
Ee, ne demek abi, çok e, sağ ol. Ee, abi bir sıkıntı yoksa bir kamera açabilir miyim? Bir şey göstereceğim de.
Maalesef onu yapamıyoruz Mehmet ya.
Tamam abi.
Şimdi...
Yok, yayıncının birine benziyordum da ona da.
He, göster bakayım.
<laughs> Batuhan abi biliyor M N T'yi.
Tamam.
Şimdi sana çocukluğu geliyor. Hazır mısın?
Sen onun Batuhan'ın çocukluğunun mu olduğunu söylüyorsun?
Bak şimdi her yer zaten kıl.
Az siktir.
<laughs> Gözlük var, sakal var. Oturuş da aynı.
Evet, bir dur Bakayım, bir poz ver kameraya, bir dur bakayım.
Dur bir dakika, dur bekle.
Benziyor bu arada.
Mehmet kaç yaşındaydın lan sen bu?
Saçı biraz yukarı kaldırsa oldu.
Has siktir, Batuhan yürüyor amına koyayım.
Mehmet bir anda fermuar açsana.
Mehmet bir kolları göster, kolları şöyle. Has siktir ya. İşte bizim tasarımları yapan arkadaş.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar bu arada. Abi Eray'ın yerine de gelebilirim.
Eline sağlık, eline sağlık.
Eray'a da benziyorum az çok. Eray'ın konuşması da var bende, haberin olsun.
Nasıl yani Eray konuşma? Oğlum sen taklit... Lan sen buraya tasarımları tanıtmaya geldin, taklit mi yapmaya geldin amına koyayım?
Evet dur onları...
Mehmet yeteneksiz size bağladı ama.
<laughs>
Yeteneksizsinize bağladı yayını amına koyayım. Oğlum bu alertler neden kasıyor? Sen önce bana onun şeyini ver lan.
Vallahi bilmiyorum bak, yemin ederim siteyle alakalı. Ben videoları yaptım, attım sana, site kastırıyor. Yemin ederim benimle bir alaka yok ya.
Site, ma yo site kastırmıyor, ben sana söyleyeyim.
Veya O B S kasıyor. Bilmiyorum.
O biz kasıyor.
Bak. O B S kasıyor.
O B S kasıyor. Konuşamadım, kusacağım.
Neyse artık eline sağlık kardeşim. Mehmet'in de kanal linkini vesaire varsa atın. Ee, sağ olsun Mehmet kardeşim
Mehmet Twitch'ine attım.
Dur Ahmet'e atıyorum ben.
de at, atıyorlar atıyorlar.
Bende var Mehmet.
Ha, atmışlar.
Ben bu arada Şizo gelmediyse Alper Rende'nin videosunu da izleyeceğim. Şu video var.
Şu anda Dubai'deyiz.
Bir de Mehmet'in YouTube arkadaşlar. Petito da e, reklam yaptı.
Hazır Şizo gelmedi, bir video daha izleyelim o zaman. Şu videoyu da izleyelim ya, güzel videoya benziyor.
İyi.
Mehmetçiğim teşekkür ediyorum sana da, eyvallah, sağ olasın.
Tamam. Tamam abi, ne demek. Bir eksiğin olursa yazarsın yine, ben yardımcı olurum.
Teşekkür ederim. Mehmet'in arada atın bu arada.
Tamam.
Kanal tasarım vesaire diye ulaşmaları için Mehmet'e ulaşsınlar direkt.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Eyvallah canım, çok sağ ol.